Merak etme. Senin kılına zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Korkma. Başlıyoruz.
Akıllanmana sevindim. Aferin.
Acıktım ben ya. Usta, bana pilav üstü kuru.
Aynısından ben de alayım. Aç mısın sen de? Yemek yiyecek misin? Bak buraların yemekleri çok güzeldir. Kaçırma derim.
Yok. Bir an önce bitse şu iş.
Acele işe şeytan karışır aslanım. Uzun uzun konuşacağız daha. Hele şu yemeğimizi bir yiyelim de. Daha seninle başka yere gideceğiz.
Abi bak. Para burada. Alın parayı bırakın beni ne olur. Bitsin şu iş.
Kime bakıyorsun lan sen?
O kuş kadar aklında bizle oyun mu oynuyorsun lan? Kalk!
Bırakın lan çocuğu!
Dur, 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 dur.
Açılın! İndirin silahlarınızı! Yoksa çocuğu öldürürüm.
Teslim ol. Kaçamazsın buradan.
Açılın dedim, hiç şakam yoktur. Bütün teşkilat buradaymış lan. Hepsi peşimizdeymiş lan.
Silahları indirin, çıkamazsınız buradan. Ne yapacağız? Helikopter mi söyleyeceğiz sana? Onursuz.
Dalga geçmeyin lan! Dalga geçme! Çekilin! Kapının önünü boşalt! Çekil! Çekil dedim sana. Koş sen de parayı al. Çabuk!
Abi kurtar beni. Korkut abi kurtar beni.
Ulan bak! O çocuğun kılına zarar gelirse yaşatmam lan sizi! Yaşatmam!
Kimse karışmasın, indirin silahlarınızı. Çekil! Yürü!
Lan bırakın lan çocuğu!
Dur, dur, dur. Bırakın lan çocuğu. Bırakın diyorum size.
Yaklaşmayın diyorum, indirin silahlarınızı. Geri çekilin! Yaklaşmayın! Dur, ne yapıyorsun?
Yat yere. Yat.
Selim! Dur orada, çıkma! Dur, saklan!
Bizi satamazsın lan!
Selim! Selim!
Ah!